Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Daiso Japan mağazasını gezeceğiz. Hadi o zaman gezmeye başlayalım. Evet, mağazaya geldik. Burada Daiso. Farklı ve uygun fiyatlı ürünlerle dolu bir mağaza bu arada. Şu anda yılbaşı olduğu için gördüğünüz gibi vitrin ve ön taraflar hep yılbaşı ürünleriyle dolu. Daha önce Halloween konsepti vardı. Şimdi yılbaşı konseptiyle dolmuş. Herhalde bir sonraki konsepte Sevgililer Günü konsepti olur. Şunun güzelliğine bakın ya. <laughs> Gördüğünüz gibi bir sürü yılbaşı dekorasyon ürünleri, ağaç süsleri, çok farklı ürünler var dekorasyon için. Şunlar ne kadar büyük toplar. Şöyle boy boy farklı renklerde, değişik modellerde ağaç süsleri. Evet, mesela şöyle bir kutunun fiyatı on sekiz dirhem. Farklı güzel toplar var. Tabi daha ucuzları da var. Bu biraz süslü püslü diye fiyatı da yüksek. Mesela şunlar yirmi üç dirhem. Büyük paketler. Şöyle şunlar daha uygun. on iki doksan beş. Şu küçükler yedi doksan beş. Şunlar daha uygun. Bunlar da on dirhem. on beş dirhem. Şöylesi de bir on beş dirhemmiş. Böyle yılbaşı. Burada da yılbaşı için yine oyunlar, oyuncaklar. Bakın, çocuklar için oyuncaklar. Burada da yılbaşı konseptli atıştırma tabakları, bardaklar falan. Şu tabaklar da bayağı tatlıymış. Şöyle. Bu on iki doksan beş fiyatı. Şöyle bir tabak var. Şöyle. Bayağı da güzel. Bu da on sekiz doksan beş.
Şu şişeler de çok güzelmiş. Bunun fiyatı yirmi, yirmi dirhem, evet. Şu tabakların fiyatları da kırk elli arası değişiyor. Burada da bardaklar var. Fincan. Bunların fiyatlarına da bir bakalım. Mesela şu olsun. Şunun fiyatı altı doksan beş. Burada da parti malzemeleri bölümü. Balonlar, mumlar, taçlar, konfetiler, gözlük falan. Burada da maskeler. Bu mağazada çok farklı şeyler bulabiliyorsunuz. Kırtasiye, dekorasyon, mutfak ürünleri, her türlü akla gelebilecek şey var ve gerçekten uygun fiyatlı. Burada bakın şeylerin fiyatları. Bakmak için sünger, camları silmek için. Tarçın. Şöyle şunlar da yumuşak enseme fırçası diyor. Böyle yumuşak fırçalar. Böyle de yeri koyabiliyorsunuz. Kırtasiye falan. Yeri silmek için kullanışlı. Şurada da bakın şey, şey yıkama fırçaları falan. Fırçası var gerçekten. Bakın şöyle. Şu daha güzelmiş çünkü böyle bakın dönüyor yani fırçanın içinde. Çok güzel duruyor. Şöyle silikondan olan var. Şöyle küçük. Sadece büyük şeyler için. Bayağı bir uzun. Bunlar da güzelmiş. Çiçekler. Ay bunlar çok tatlıymış. Şöyle küçük küçük bakın. Ne kadar güzel. Bunun fiyatı da kaç para acaba? Fiyatı yazmıyor. Şu büyüğü ama on beş. Bu da o zaman ondur herhalde diye düşünüyorum. Şöyle bakın. Böyle tahtadan, ahşaptan olan da var. Kavanozlar. Şunlar da güzel. Tatlı. Küçük. Şöyle minik. Çok tatlı görünüyor.
Bu da güzelmiş bakın, hepsi bir arada. Hem yer kaplamıyor, küçücük, bir de bir sürü uç var. Bunun fiyatı da on beş dirhem. Gayet güzel bence. Evet, burada da Dubai develeri oyuncak. <laughs> Bunlar da tatlıymış. Bunlar da yirmi beş dirhem. Şöyle farklı modeller de var. Küçükleri de on altı. Şöyle. Burada da Dubai çantaları asılı. Şöyle. Aa, bu arada burada da Dubai böyle süs eşyaları falan var. Uygun fiyatlı. Burada alabilirsiniz. Çünkü normal başka yerlerde daha pahalı. Burada uygun bayağı. Bakın yine çanta, oyuncaklar falan. Burada da böyle farklı farklı boylarda defterler var. Böyle tüylü, peluşlu ya da böyle payetli defterler. Şöyle çocuklar için ilgi çekici defterler var. Ya da popitli şöyle defter. on beş dirhem atla. Burada da böyle aktivite kitapları, işte boya kitapları farklı farklı boylarda.
Şöyle değişik kitaplar, hikaye kitapları, boyalar, boyalı kalemler var. Şöyle bir şey. Hem kalem var renkli renkli. Hem sticker var içinde hem de şöyle boya moya. Burada gördüğünüz gibi silgiler, boya kalemleri, kurşun kalem. Gördüğünüz gibi boyalar, kalemler çeşit çeşit. Şöyle şunlar güzelmiş. Böyle e, damga vuruyorsunuz. Şunun içindeki boyaya bunu bastırıyorsunuz. Kaşe gibi mi? E, ne diyorlar buna bilmiyorum. Şunlar da minik olanlar. Direkt kaşeyi. Bunlar da boyalar, boya setleri. Ve burada da okul çantaları. Şöyle burada da okul için suluklar, işte yemek kutuları. Böyle değişik boylarda, farklı modellerde değişik kutular ve tabaklar falan da var. Plastik. Aa, şu bardak çok güzelmiş. Bakın Hello Kitty'li, hem içinde böyle sim var. Hem de üstündeki. Bu çok güzelmiş. Bu yirmi iki dirhemmiş. Güzel. Şöyle de tabak da var mesela Hello Kitty'li. Bu da tatlı. Bu da on iki doksan beş. Şöyle Spider-Man'li bardak. Bu da yirmi beş dirhemmiş. Şöyle. Ama kutu da güzelmiş şöyle. Bu da otuz iki dirhem. Şöyle de kutular var. Bir tane de kutu göstereyim mesela. O da bayağı küçükmüş. Minik bir kutu on altı dirhem. Ama böyle ortaokula falan. Aa, bakın şöyle de sulu falan çanta gibi takım olan da varmış. Şöyle. Bu da yirmi iki dirhemmiş. Bir göstermiştim zaten. Yine oyuncaklar bölümü. Koltuklar. Bakım oyuncakları. Şöyle.
Evet, yine bu bölümde gördüğünüz gibi yeni yıl süsleri, kutlamaları, düdükler, şapkalar falan. Burada da işte poşetler, hani yılbaşı hediyelerini koymak için şöyle güzel. Ya da yazı böyle mektup birilerine göndermek için yeni yılda şöyle farklı farklı modellerde yeni yıl kutlamak için. Burada da kostümler, şapkalar, yine süsler, farklı farklı. Şimdi yılbaşı olduğu için farklı, yani şöyle bir bakın bir, iki, üç, dört, beş bölüm hep bütün reyonlar hep yılbaşı süsleri, yılbaşı ürünleri. Evet, bunun fiyatı on sekiz doksan beş. Şu ev gibi olan da çok tatlı. Bu da on dört doksan beş. Şunlar da gayet güzel bakın. Bunları yılbaşı yapabilirsiniz. Yılbaşı ağacının üstüne de kelebek. Ya da şöyle çiçekler. Gayet güzel. Şöyle güzel bir şey bakın bakın. Şurada çıkan çıkartmak için. Bunun fiyatı yetmiş dirhem. Şöyle farklı modeller de var. Fiyatı var. kırk yediymiş. Hem de ışıklı. Ay gayet güzel değil mi? Çalışmıyor. Yani pili yok. <laughs> Tabii çalışmaz. Şöyle yine kapı süsleri. Bunlar da böyle hediye süsler zaten. Her zaman var. Evet, şu bölümü gösterdim. Burada böyle bisiklet falan birkaç göstermiştim. Şu en son bölümü biraz önce hediyeler var demiştim. Burada hediye böyle paketleri. Vazolar, küçük dekorasyon ürünleri var bakın. Şöyle küçük vazolar sergisi var. Bu tarafında şey zaten. Yine burada hediye paketleri. Şöyle. Hediye paketleri, paketleri var. Çok güzel. Bu on dirhemmiş. Şöyle pıt pıtlar var. Eşyalar zarar görmesin diye. Ve şeyler de satılıyor. Şöyle küçük paketler. Hediyeleri koymak için. Ya da şöyle küçük doğum günü kartları, teşekkür kartları. Ay bu da tatlıymış bak. Küçük şeyler. Bunlar ne kadarmış mesela? Bu da böyle küçük mektup. Bunlar yedi elliymiş. Şöyle mektup çeşitleri. Aa, bunlar da böyle kartlar. Doğum gününde, işte yıl dönümünde, özel günlerde göndermek için. Çok tatlı. Burada da böyle poşetler var. Kağıttan. Boy boy. Mesela şöyle küçük altılı sekiz dirhem. Şöyle bir büyüğü de on. Bunun büyük olan da on dirhemmiş. Küçüğü de dokuz dirhem. Boy boy var.
Eşyaları düzenlemek için, işte mendil koymak için, ne bileyim makyaj eşyaları, kalemler olsun, fırçalar, pamuk, ip, e, kulak çöpü falan. Güzel güzel kutular var. Burada da bir ayna var. Şöyle çocuklar için. Böyle makyaj, oje setleri. Ay şu çok tatlıymış, prenseslerin ojelerini yapmışlar. otuz beş dirhem. Şişesi de gayet güzel. Ya da şöyle Minnie Mouse dudak balmı ve çantası var, cüzdanı. Şunlar da şöyle tırnaklar. otuz dirhem. Çantalar. Şöyle bakın seyahat çantası, bu da çok tatlıymış, Hello Kitty'li. Bunun fiyatı da on iki doksan beş. Gayet güzel. Anahtarlık yirmi dirhem. Bakın şunlar da varmış böyle koymak için. Her türlü şey var gerçekten, kutu. Şöyle kutular bile var. Ucu şöyle fırça olan değişik değişik şeyler. Şunlardan var, Türkiye'de de var. Şöyle küçük kutular falan. Bunlar da var zaten. Aa, şu da güzelmiş. Fırça ucu. on beş dirhem. Ya da şu da böyle. Rolon gibi. Bunun fiyatı da on beş. Bu da güzel. Şunlar da fırçalıymış. Bunlar da güzel bakın. Fırçalı şöyle görünüyor.
Güzel. Islak mendiller, pamuklar. Şurada da kalemler, silgiler. Gayet de uygun mesela şöyle bakın yirmi dörtlü bir kalem. sekiz dirhem. yirmi dört renk var. Şu mesela otuz altı tane. otuz altı tanesi on iki doksan beş, bayağı uygun. Tabii kalitesini bilemem ama fiyat olarak gayet uygun. Boya kalemleri. Bu da on iki doksan beş. Bunun içinde yirmi dört tane var. Tabii frozen olduğu için. O nedenle mesela bu da on altı dirhem. Bunda da otuz altı tane varmış. Bakın bu on altı doksan beş, otuz altı tane var. Şu da otuz altılı, bu da on iki doksan beş. Arada yani dört dirhem fark var. Aynı ürün. Sadece üstünde tabii ki bunda Spider-Man var. Bunda normal hayvan resimleri var değil. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın.
No, it's uh, looks exactly the same.